Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün üç kişiyiz.
Dört kişiyiz, beş kişiyiz.
Görüyorsunuz dört kişiyiz. <laughs> Evet, şaka şaka.
Herkes üstüne yağıyor. Bugün renkli, eğlenceli Obby Kule oyununa geldik.
Öyleymişiz. E hadi başlayalım o zaman.
Hadi hadi hadi.
Beklemeye mi geldik?
Ben hemen shift'imi açıp başlıyorum. Oy, düştüm.
Çok iyi başladın.
Ama tam olduğum yere geri geliyorum.
Peşimden gelirsin artık.
Seninkiler gene gözükmezse.
Aa, ben niye kıpırdayamıyorum ya? Oturdum kaldım şurada.
<laughs>
Hı. Kesin biri bir şey yaptı yine.
Acaba neredesin?
Böyle çok kalabalık olunca kesin bir hileleri bir şeyleri oluyor.
Acaba nerede? Evet.
Sonra ben öyle kalıyorum.
Derse geçtim bu arada.
Yaparsın sen, şaşırdın mı? Ya. Acaba neredesin?
<laughs> Hemen önündekiyim.
Birileri bir yerlere tırmanmaya çalışıyor.
Demek ki doğru yapıyorlar.
Ama biz tırmanmadık.
Ya bizimki de doğru da orada hile vardır. Ben gördüm az önce ne yapmaya çalıştıklarını.
Hmm. Bak bak bak, oradan geçmeye çalışıyor.
Sen de öyle yap o zaman.
Ben zaten geçtim.
Aa.
Hileye gerek yok bizde.
Oradan geliyor şu an. Onlar can yakıyor ve düştü en aşağı.
İnanmıyorum. Şey yok mu? Checkpoint midir falan filan.
Şey, checkpoint'le oyuna girelim istersen.
Bunu biraz oynasaydık.
Çünkü ben de en aşağı düştüm.
Düştün mü o zaman? Hadi çıkalım.
Yok, ben bilerek atladım.
He, o zaman hadi ayrılıyoruz. Ayrıl da gel.
Her oyunda da böyle çıkıyoruz.
Yani öyle oluyor. Hadi anneciğim bul.
Hemen şöyle. Oo, bu olmazdı ya. Neyse. Ne ki bu? Kapibara mı buluyoruz?
Hem bilmiyorsun hem de on belki de güzel çıkacak. Bakacağız. Oo, korkunç bir şeyler daha var sanki.
Hayır, kapibara buluyoruz. Evet, kapibara buluyoruz.
Kayıpları mı buluyoruz? Ben bulurum.
Ben buldum bir tane bile. İşte.
Hmm.
Beni al yazıyor.
Nerede?
Bunu alıyorsun.
Ben bulamadım.
Ben bulduklarımı da sana gösteririm. Gel hemen içerilere girelim bak.
Tamam.
Burada bir sürü kapibara var.
Hani?
İşte bak, uyuyorlar, yatıyorlar, her yerdeler.
Anneciğim bende niye görünmüyor? Sen nereden buluyorsun?
Bak buradalar, yataktalar.
Şaka gibi oyun bana göstermiyor. Dolabı açsam. İdil, ben hiç göremiyorum.
Vallahi kusura bakma.
<laughs> Yo.
Ve burada dokuz sayısı var.
Dokuz. Buraya yazalım.
Vay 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 vay.
Dokuzu yazalım.
Yaz bakalım.
Dokuzumuz burada.
Enter dedin mi?
Orada
Aa, seninkinde kapibara görünüyor ağacın başında.
nereye çıkacağımızı hiç bilmiyorum ama.
Bende hiçbir kapibara görünmüyor.
Beş. Beş var. Beş yazalım.
Ama bu haksızlık.
Bu ne?
Ço- çocuk.
Oo.
Ben de senin yanına geleceğim. Ne tarafa gittiğini de karıştırdım ki.
Şu denizli yere gel. Oradayım.
Deniz de yok.
O. O.
Şurayı diyor. Şu giden sen misin?
Oh, oh.
Of of mu?
Çok zor. Çok zor.
Tamam anneciğim, telaş etme, ben yaparım.
Ay ay. Aa!
O da.
Hah.
Hah. Ha, ha, ha.
Buna düşersem.
Annem düştüm.
Aa!
Sen de mi düştün?
<laughs>
Oradan geçme ihtimalimiz yok ki. Nasıl geçiyorlar?
Ben geçtim az önce.
Vallahi.
Hop.
He, dur ben de deneyeyim.
Aa!
Ha mı?
Oh.
Dur ben de yapacağım. Hmm.
Ha!
Wow! Ay geçmiştim, öldüm ya. Nasıl oldu o iş?
Buldum, buldum. Zor.
Geçtim.
Oh, geçtim, geçtim.
Geçtim geçtim.
Hepsini geçtim. Ben geri gidiyorum.
Nereye geri gidiyorsun?
Geri sokaklara gidiyorum. <laughs>
Ay şöyle yerde koymuşlar yine her zamanki gibi. Ha, ben yapamıyor.
Aa. Tamam, onları sonra alırsın o zaman.
Benimkinde zaten kapibara <laughs> görünmüyor ki.
O zaman sen beni takip et.
Sen neredesin?
Dur ben senin yanına geliyorum. Şunları alayım.
Sen beni görüyor musun da? Hı?
Sen neredesin?
Ben şurada pembe bir koyuncuk var, onun yanındayım.
Pembe koy. O domuz!
<laughs> Baksana domuzun üstüne çık.
Sen neredesin ya? Beni götürür müsün oraya?
Seni bir bulabilsem.
Ha sen şuradasın.
Bakayım şöyle çıkayım.
Ha sen şusun.
Nasıl buyu? Hanisi?
Sen busun.
Yo.
Sen şusun.
Anneciğim.
Bak sen oralardasın. Bak sen şusun işte.
Ha sen ta şuraya gitmişsin. Dur ben geleyim.
Ben evin üstündeyim.
Allah aşkına. Bak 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 ben seni gördüm. Ben aşağıdayım.
Eve çık.
Eve mi çıkayım?
Ya da dur.
Bende o yetenek var mı?
Ben gelirim senin yanına. Hah geldim. Dur dur oradan çıkılmıyor.
Çıkmaya çalış. Neredesin? Küçük kız. Bu musun? Bu musun?
Evet ben bu yan. Gel şimdi beni takip et.
Hadi pembe koyuncuğa gidelim.
Hayır pembe kuyucuğa gitmeyelim. Beni burada bek... Sen neredesin?
Ben buradayım.
Gel şimdi.
Geldim.
Beni takip et. Her hepsini bulursun.
Ettim. Hepsini bulursun diyor. Benim ekranımda görünmüyor. Bak bak pembe koyuncuk. Merhaba.
Bak burada bir sürü var işte.
Hadi gel bir pembe koyuncuğun üstüne çıkalım da fotoğraf çekinelim, selfie.
Nasıl fotoğraf çekeceğiz ki?
Hadi gelsene anne.
Ben çekemem ki.
Ya çekiyormuş gibi yapacağız. Gel işte. Gülümse. Çık, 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 çık. Tamam. Devam edebiliriz.
Ha, hadi çıkalım geri buraya. Gel çıkalım.
Ay. Vay anasını.
Burada senin en sevdiğin yer var.
Abi çıkamıyorum ki. Kaldım arada. Elimi tut.
<laughs>
Elimi tut, elimi tut, elimi tut, elimi tut. Aha çıktım. El, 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 el. Geldim. Gel.
Biz niye sürekli böyle konuşuyoruz?
Vay, ben düşmedim, sen düştün bücürük.
Ya ama orada çok zor bir yer var.
Aa! Bak karşıma bir şey çıktı.
Heh, al onu, onu al.
Alayım mı? Alamadım ki zaten.
O sana lazım.
Bu böyle kalıyormuş.
O sana çok lazım. Hayır, alınıyor.
Alamıyorum.
Alınıyor.
Annem alınmıyor.
Yalancı.
Bak içinden geçiyorum.
Almışsındır o zaman.
Hiç de alakası bile yok.
Ekranında onun büyüğü çıktı mı?
Çıkmadı. Çünkü o alınmıyor. O sahtekarlık.
Ya alınıyor, sen önceden
Aa, kapibara görünüyor. Bakayım anlıyor mu?
al bakalım.
Aa, aldım. Annem. Artık görünüyor hepsi.
O zaman artık hepsini alabilirsin.
Ben daha <laughs> oyuna yeni girmiş mi oluyorum? Hadi gördüm seni, gelsene.
Ben o değilim ki.
Hayır, kapibaraya diyorum.
<laughs>
Kapiparoş. Mermi baraymış adı. Mermi bara. Bunun adı neymiş?
O zaman
Beni al diyor. Aldım.
<laughs>
Bunun içindekiler nasıl alıyoruz? İdoş hapsetmişler.
onu beğenip katılıp paneli alıyorsun.
Beğen ve katıl diyor. Nasıl beğeneyim? Nasıl katılayım?
Ben şu taraflara gidiyorum.
Hiç bilmiyorum bu işleri arkadaş.
Burada bir sürü var.
İdoş.
Sen orada bul, ben arkadaşlar için böyle gösteriyorum hepsini.
Ya ben de senin yanına gelmek istiyorum.
O zaman bu çimenlik yerlere geleceksin anneciğim.
Dur şu cihazı da alayım. Bir bara inşaat et. Edemem, kusura bakma.
Bir bana ne demek ki?
Aa, bilmiyorum ki. Burada beş yazıyor. Merhaba beş.
Nasıl çıkılıyor oraya? Oraya benim de çıkmam lazım.
beş. Nereye çıkacaksın?
Şuraya.
Şuraya.
Nasıl çıkamadım?
Oraya buraya çıksana. Çıksana. Biri de ağacın başında. Bak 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 bak. Şimdi hoplayacağım.
Uh-oh.
Hop bidik.
Çabuk gelmen lazım da.
Geliyorum geliyorum.
Şu an içine girsin de neyse, çok az saniye geldi.
Kurbağa aldım. Ay ne oldu ne oldu?
Çok az saniye kaldı. Ve girdim içeri.
Aa, orada ne yapıyorsun?
Ama geri kapı kapanmıştır ki ya.
Girdim ki.
Girdiysen süper süper.
Seni görüyorum, geliyorum. Öldün.
Öldüm.
Öldün.
Öldüm.
Öldüm.
Öldün.
Öldüm.
Öldün.
Ben kesin ölürüm.
Öldüysen öldün.
Vay anasını.
Öldün?
Ölmedim. Hoppa.
Hı?
Hoplayıver çekirge.
Bu ne?
Ne oldu? Zoruna mı gitmiş?
Çılgın çılgın çılgın.
Neredesin? Ay! Bir bakalım ne oldu?
Öldü.
Öldüm. Çok çabuk bildin yahu.
Çok az kalmış ya.
Ne yapıyorsun?
Başka yerlere gidiyorum. Burayı, orayı bitirdim.
Valla.
Vallahi.
Valla.
Vallahi. <laughs>
İyi misin?
Asıl sen iyi misin?
Ben iyiyim de seni sormak lazım.
Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
İdil. Mumya buldum bir tane.
Al, tıkla.
Mumya.
Tıkla ona.
Yasak parası diyor.
Yasaksını tıkla.
E sonra çıktın mı buradan?
Evet, sonra başka yere git.
Nasıl? Geri gideceğim yani bir de. Öleyim o zaman.
<sighs> Evet.
Nasıl evet? Öldür lan beni. Öldüm. Hemen de kabul etti yani. Aa, çıkamıyorum. Kilitli kaldım ben burada.
Reset çekersin de çıkmana gerek yok zaten.
E nereden çıkacağım anneciğim?
Aa,
Biz burayı bitirdik ya.
anne.
Ne oldu? Sen de mi kaldın?
Bu kadar saniye beklemen lazım.
Ben.
Evet.
Ben.
Evet.
Şey, sen neredesin?
Ben buradayım, diğer yere geçtim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
O kadar beklemen lazım.
Bir saniye sıfırla diyeceğim. Sıfırla.
Evet.
Sıfırla. Ne oldu? Kafam ayrıldı.
<laughs>
Çıktım.
İyi bari o kadar.
İyi bari de sen yoksun.
Dedi dedi.
Anneciğim yoksun. Art- artık yoksun.
Ben yine oranın içindeyim. Ben yine oraya içindeyim.
Niye çıkmıyorsun?
E çünkü kapibaramı almaya gidiyorum.
Bitirmedin mi sen?
Koş peşine.
Sen nerelere gitmişsin? Ben öyle bir yer bulamadım zaten.
O zaman
Çok fena bir oyuncusun sen.
Nasıl yani?
Fes fena.
Nasıl yani?
Ya iyi bir oyuncusun. Ben hep dolaştığım yerlerde dolaşıyorum. Merhaba arkadaş.
<laughs>
Burada ben arkadaş buluyorum.
Sen orada arkadaşlarınla takılabilirsin.
Hello.
Ben
Biraz şifre deneyelim. Çun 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 çun.
<laughs> doksan beşli bir şeyler dene.
Olmadı. doksan beşli deneyeyim. Dur bakayım. Aa, bir ev. Evde yatan kapibara.
Onları aldın ki zaten.
Ben almadım, az önce görünmüyordu ki bende.
Hayır.
Annem ne oldu?
En baş en baştan düştü.
Beni izlersen öyle olur.
Seni izlemedim ki.
İzlediğini gördüm. Onları da al diyordum.
Hayır.
Hayır deme bir de.
Ben evin içindekileri biliyorum o yüzden.
Bak boş, dümdüz duvara tırmanmaya çalışıyorum bak.
Bakmayacağım.
Bak da düş.
Kim? <laughs> Neredeydi lan yol? Ya düştüm.
Ya kıyamam sana ben. Evin çatısına tırmanıyorum.
Hoş beşi. Hoş beşi durdurabilirsen. <laughs>
Kapibaraları durdurabilirsen durdur. Ağaca tırmanabilirsen tırman. Aa, ben burada piknik yapıyorum, gelsene.
Hayır.
Bir tane kapibaramla.
<laughs> Onu alsana.
Aldım. Bir de balıkçı kapibara aldım.
Onu da ben aldım.
Üstünde balıkçı kaplumbağa yazıyor.
<laughs> Balıkçı kal. Bence sen onu ya.
Tuvalet bara. Yok artık.
Tuvalet para.
Tuvalet bara yazıyor vallahi billahi bak. Çöpün içinden dağıldım. Ne yazıyor biliyor musun? Kokuşmuş bara. Daha neler duyacağız. Bu da inşaatçı baradır kesin. Neymiş? Bir bara inşa et. Edemem. Edemem.
Oo, oo, oo.
U u u o.
Hay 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 hay.
Anneciğim iyi misin?
Benim şu an burada yaşadıklarımı görüyor musun acaba?
Göremiyorum, inanır mısın?
İncecik yerlerden gidiyorum, atlıyorum, zıplıyorum, koşuyorum, eğleniyorum.
İdil, barayı nereye koymuşlar bir bakar mısın?
Onu ben aldım.
Almasan şaşardım zaten. Neymiş? Dengeli kaplan. Ay, yükseklik korkum var benim.
İyi de o kap.
Düştüm işte. Ne kadar da güzel beraber oyun oynuyoruz böyle. Fark ettin mi anneciğim?
Küstüm sana bu arada.
Bana mı?
Evet.
Bana.
Hı hı.
Bana. Alaka?
İşte. <laughs>
Hem beni terk eden sensin, hem küsen sensin. Ah, ne güzel hayat.
Başka diyeceğim.
Ne diyeyim?
Diyecek lafım kalmadı artık sana. Şuna bak. Kendi halimde şuralarda ezik ezik oynuyorum.
<laughs>
Çıktım bir yerlere. Kapibara dört numara buldum. Kız Bara ne yapıyorsun burada? Senin adın ne? Ultra dinlenme kaplanı. Dinleniyormuş. Ultra, ultra dinlenen kaplan. Sakin kaplanı buldum. Kızım altmış yedi numarası buldum. Bir yere yazarız.
doksan altmış yedi yaz. Ali o bulduğun yere acil doksan altmış yedi işte. Ne bulduysan onu yaz. Ben de hemen yanına geliyorum.
doksan altmış yedi mi? Sen doksan mı bulmuştun?
E, doksan beş altmış yedi baz.
Hı, sen doksan beş bulduysan gidiyorum. Bak bak koşa koşa gidiyorum.
Ben de geliyorum yanına.
Şimdi deneyeceğiz ve olmayacak arkadaşlar. doksan beş altmış yedi dın.
yedi.
Olmadı. <laughs> Olmadı. O zaman sadece altmış beş diyeyim. Ben altmış beş bulmuştum ya, değil mi? altmış beş. Hı-hı. Bir tane dört bulmuştum. dört. Dınk. Dınk. O da olmadı. dört yapayım. altmış beş diyeyim.
Burada beş var.
Bu da olmadı. Olmuyor anneciğim.
dokuz var.
kırk beş altmış beş diyeyim.
dokuzu nerede gördüm ki ben? dokuz nerede olabilir?
Dok bak ta şunun tepesinde var rakam. Onu buldum ben. Farkında mısın? Karanlık oldu.
dokuz baş onun tepesinde gördüysen bir de ben ona bakayım.
Boş ver ya. Sen koşa koşa bunun için mi geldin? Ha annem.
Orada değerli gizemli bir vardır anne.
Yok annem.
Bak bunu almışım demek ki de.
Kayıp kırmızı kilit. Nasıl açılıyorsun peki?
<laughs>
Sen benimki gibi bir yer gördün mü şöyle?
Evet gördüm.
Ama içeri giremiyor. Aa, bir girdi mi?
altmış yedi.
altmış yediyi zaten ben gördüm ya.
Hayır.
Dediğim sayı işte.
Ben oyundan çıktım. Başka oyuna girelim. Çünkü beni oyundan attı.
Tamam. Ayrıldım. Ayrıldım da geldim.
Hiçbir şey gözükmüyor bende. Bir dakika benim şeyime girmem.
Olamaz. Dur anneciğim, hayır gerek yok.
Ama arkadaşlar
Roblox'u aç anneciğim.
benim şeyim sürem bitti arkadaşlar.
Ne süren bitti. Bitmez bitmez. Neyse o zaman arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Yeni videolar çekeriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.